Seneca'nın da dediği gibi sert yönetimler hiçbir zaman uzun süre yaşayamaz. Ilımlı yönetimlerse uzun süre dayanır. İnsanlar korkuyla eğlediği sürece eğilimlerinin tam tersi yönünde hareket eder. Eylemlerinin yarar ya da gerekliliğini düşünmeden sadece cezadan ya da hayatını kaybetmekten kaçınmak için çabalarlar. Yöneticilerinin başına gelen her türlü kötülükten, bu kendilerini içerse bile zevk almak zorunda kalırlar ve böyle kötülüklere özlem duymak, ellerindeki her türlü yöntemle neden olmak zorunda kalırlar. Yine insan özellikle de akranları tarafından yönetilmeye ve onlara hizmet etmeye karşı hoşgörüsüzdür. Son olarak da bir kere devrilmiş olan özgürlükleri geri almak son derece zordur. Bu düşüncelerden sonra ilk olarak herkes hizmet etmekle yükümlü olsun ama yine de akranlarının bağımlılığı altında olmasın diye yetki ya tüm devlete ortaklaşa verilmeli ya da eğer erk birkaçının ya da birinin elinde olacaksa o tek insan ortalama insanın üzerinde bir şey olmalı ya da kendisinin böyle olduğunu kabul ettirmek için çabalamalıdır. İkinci olarak her yönetimdeki yasalar öyle ayarlanmalı ki insanlar korkudansa bazı çok istenen iyiliklerin umuduyla sınırlar altında tutulmalı. Çünkü o zaman herkes görevini isteyerek yapacaktır. Son olarak söz dinleme dış yetkinin buyruğuyla hareket etmekten oluştuğu için bu yönetimin tüm insanlara verildiği ve yasaların oy birliğiyle yapıldığı bir devlette buna yer verilmezdi. Böyle bir toplumda yasalar dış yetkiye dayalı olarak yapılmadığı, insanların kendi özgür iradeleriyle yapıldığı için yasalar eklense de çıkarılsa da onlar özgür olarak kalırdı. Egemenlik erki tek bir insana verildiğinde ise tam tersi olur. Çünkü herkes onun buyruğuna göre hareket eder. Bu yüzden halk en başından yöneticilerinin sözlerine bağlı kalmak üzere eğitilmemişse gerektiği zaman bir kere verilmiş olan özgürlükleri kullanımdan kaldırmak ve yeni yasalar koymak yönetici için zordur. Bu evrensel etmenlerden Yahudilerin krallığına geçelim. Yahudiler Mısır'dan ilk çıktıklarında herhangi bir ulusal yasaya bağımlı değillerdi ve bu yüzden istedikleri yasayı onaylamada ya da yenilerini yapmada özgürdüler. Ve bir yönetim kurmak, seçtikleri bir yeri işgal etmekte de özgürdüler. Ama akıllıca bir yasalar dizisi oluşturmaya ve yönetim gücünü toplamak